Herkese merhaba. Bugün çok ama çok önemli bir konuyu anlatacağım size. Her zaman sorduğunuz, merak ettiğiniz, Esma bu figürleri nereden alıyorsun? Neden biz alamıyoruz? Nasıl Türkiye'ye getiriyorsun? Sorularına cevap verecek iki tane benim çok fazla kullandığım, eğer bir şey almak istiyorsam ve Türkiye'de yoksa direkt Türkiye'ye kargosu olduğu için bu ikisini gönül rahatlığıyla tercih ettiğim iki güzel site göstereceğim. Şimdi sadece siteleri göstermeyeceğim size. Bu sitelerin her ne kadar Türkiye'ye kargosu olsa da aslında dikkat etmeniz gereken çok önemli iki üç tane konu var. Bunları da anlatacağım. Çünkü her ne kadar Türkiye'ye kargosu olsa da bu bahsedeceğim konuları bilmiyorsanız bunları Türkiye'ye yine de getiremezsiniz. O yüzden mutlaka can kulağıyla beni dinleyin. İlk göstereceğim site en sevdiğim site. Universal Orlando'nun sitesi. Burada Harry Potter'ın dışında birçok farklı karakter, birçok farklı film, birçok farklı şey de görebiliyorsunuz. Ama bizim konumuz Harry Potter olduğu için bugün Harry Potter'ı seçeceğiz. Buradan gelip Harry Potter'ın detaylarını da inceleyebilirsiniz. Ya da buraya direkt gelip Harry Potter yazarak buradan Harry Potter'la alakalı diğer şeylere de, bütün istediğiniz şeylere de ulaşabilirsiniz. Şimdi burayla alakalı benim aldığım neler var? Önce onları göstereyim size. Sorunsuz olarak geliyor mu? Evet geliyor. Adresini söylemedim. Gerçi göreceksiniz ama bakın burada yazıyor shop nokta universal orlando nokta com. Bu siteye girdiğinizde zaten direkt alışverişin sonunda da göstereceğim. Seçenek olarak, kargo seçeneği olarak Türkiye'yi seçebiliyorsunuz. Bunların gümrüğü nasıl oluyor? İşte kargo ücreti nasıl oluyor? Bunlarla da alakalı zaten o sepet aşamasına geldiğimizde size bilgi vereceğim. Aa, daha aldığım hiçbir şey göremedim. <laughs> Çok güzel şeyler var. Bakın bir sürü peluş var. Burada aynı zamanda Noble Collection'ın çıkardığı şeyleri de görebiliyorsunuz. Sadece Universal Orlando'ya ait şeyler değil. Aa, geldi galiba. Bakın mesela Dumbledore'un şapkası. Dumbledore'un bu şapkasını ben buradan almıştım. otuz iki dolarmış fiyatı. Şurada. Nerede? Şurada. <laughs> Mesela bunu direkt örnek veriyorum yani. En son sepet aşamasını göstermek için size şunu bir sepete ekledim. Tamam mı? Buradan geriye geliyorum. Başka ne almıştım ben buradan? Çok şey aldım. O kadar çok şey aldım ki. Gerçi çok da şey almadım ya. <laughs> Ee, ha bu kuru kafaları almıştım. Bunlar çok güzeldi. Bakın şunlar. Direkt göstereyim şu. <laughs> Çok güzel. Bu kuru kafa, bu kuru kafa. Ne kadardı fiyatı? dört dolar, dört nokta doksan beş. Diğeri de bu, şu.
Şu da bu. Bu biraz hayal kırıklığı yaratmıştı ya. Buradaki kadar, nasıl buradaki kadar havalı dursun? Alakası yok. Ya bu çok daha havalı bir şeyken bu daha hayal kırıklığı yaratmıştı. Neyse. Bunları aldım oradan. Bakın mesela bu üç büyücü turnuvası kupası var ya, bunu da buradan aldım. Şurada, hatta bunu da sepete ekleyelim. Bu da ne kadarmış? yirmi beş dolarmış. Bunu da buradan size göstermek için sepete ekle diyorum. Adet değiştirebiliyorsunuz. Burada açıklaması yazan yerler var ya, şurası. Burada da uluslararası kargoya uygun olmayan bazı ürünler var. Bunlarla alakalı burayı mutlaka detaylıca okuyun. Orada uluslararası kargo yapılamaz diye bir ibare varsa onu alamıyorsunuz. Sadece kendi ülkesi içerisindeki yerlere kargo yapıyor. Ya benim Weasley minnoşum. Bunu da buradan aldım. Bunu da yine sepete ekle diyorum. Ne kadarmış? on altı doksan dokuz dolarmış. O kadar güzel şeyler var ki bu sitenin içerisinde. Bu siteye aşığım. O kadar seviyorum. Bunu da ekledik. Geri gelelim. Yani burada dediğim gibi girip bulabileceğiniz, mesela bu, bunu da buradan aldım. Bunu da size bir önceki videoda Weasley rafım videosunda detaylıca göstermiştim. Böyle pır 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 hareket ediyordu mesela. Bunu da buradan almıştım. Hadi bunu da ekle diyelim sepete. Yani buraya girip bir sürü şeyi bulabiliyorsunuz. Süpürgeler, müpürgeler, böyle küçük boyutları, peluşlar, dünya kadar güzel şey var. Bunu buradan nasıl alabiliyorsunuz? Şimdi size onu göstereceğim. Sepete geldim. Sepete geldikten sonra önce bir kontrol edelim. Her şey doğru mu? Evet. Bakın burada en aşağıda toplam tutar doksan üç nokta doksan dokuz dolar diye bana gösteriyor. Devam et diyorum. Devam et dediğimde benden adres bilgileri, ülke bilgileri gibi şeyler isteyecek. Şimdi burayı örnek olarak deneme deneme diye dolduracağım, tamam mı? Önce ülkeyi seçelim. Bakın bu ülke bölümüne girdiğinizde Türkiye'yi burada görebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. O, zıp zıp zıp. otuz dört bin fazla girdik. beş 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 beş. Esma. Şimdi az önce ben mail adresimi yazarken yanlışlıkla bütün sayfayı kapattım. O yüzden her şey gitti. <laughs> Teknolojiye karşı duruşum ekledim. Neyse. Şimdi tekrar bunları bulmaya çalışıyorum. Şunu buldum. Şapkayı buldum. Ee, başka ne vardı? Weasley'lerden. Ama bakın Weasley'lerin asa standı da var burada. Ya bir sürü şey var. Bunlar yeni çıktı. O kadar güzel şeyler var ki. Hadi bir tane deneme amaçlı şunu ekleyeyim. Geldim sepete. Ne diyor? Heh, altmış bir nokta doksan dokuz dolar benim alışveriş toplamım. Şimdilik bu üçünü ekledim ben. Şimdi adres bilgilerini aynı şekilde doldurduktan sonra fatura adresimle gönderim adresim aynı olsun işaretledim.
Bir daha tekrar doldurmamak için. Burası benim yazdığım uyduruk adres. Bana en son kontrol sayfasını çıkartıyor. Bakın burada en alt kısımda diyor ki alışveriş toplamın altmış bir nokta doksan dokuz dolar. Kargo ücretin kırk dolar. Yani benden kargo ücretini burada peşin olarak tahsil ediyor. Yani buradaki kargo ödemesini benden e, bu alışveriş esnasında çekiyor. O yüzden tekrar ben adresime teslim edildiğinde başka bir kargo ödemesi yapmıyorum. Bilginiz olsun. Herhangi bir vergi var mı? Hayır, yok. Şu vergi bölümünü sıfır olarak göstermiş. Yani toplam ödeyeceğin tutar da senin diyor yüz bir nokta doksan dokuz dolar. Buraya devam dediğimde ve kendi Türkiye'deki kredi kartı bilgilerimi girdiğimde direkt olarak benim siparişimi alıyor. Kredi kartımdan tahsil ediyor. Burayla alakalı ve diğer siteyle alakalı çok dikkat etmeniz gereken şeyler var demiştim. Bunlara dikkat etmezseniz siparişleriniz gelmez demiştim. Bu önemli hususları mutlaka detaylı olarak dinleyin, anlatacağım. Onları hatta not alın. Çok ama çok önemli. Onlar hayati öneme sahip, tamam mı? <laughs> Mesela bunu buradan aldıktan sonra benim kendi verdiğim adresime, ev adresim olur, iş adresim olur, nereye istiyorsam yaklaşık dört gün gibi kısacık bir süre içerisinde teslim ediliyor. Çünkü bunlar uçak kargoyla geliyorlar ve o yüzden inanılmaz hızlı teslim ediliyor. Şimdi buradaki süreç nasıl oluyor? Ben siparişimi tamamladım. Tamamladıktan sonra verdiğim mail adresime siparişimin onaylandığına dair bir e-mail alıyorum. Daha sonrasında işte siparişim kargoya verildiğinde, Türkiye'ye geldiğinde, Türkiye'deki Türk kargo firmasına teslim edildiğinde tüm bu detaylardan beni haberdar eden bildirimler almaya devam ediyorum ve sadece dört gün gibi, hadi maksimum bilemedin beş gün gibi kısacık bir sürede, bugün Türkiye içinde gelmiyor bu sürede kargolar, benim adresime getirip bunu teslim ediyorlar. Teslim ederken de herhangi bir şekilde ekstra bir gümrük vergisi ödemiyorum. Yani burada ödediğim kargo bedelinin içerisinde e, tahminime göre bütün gümrük ve diğer masraflar var diye düşünüyorum. Çünkü ben kapıma geldiğinde kargo görevlisi, Türkiye'deki kargo görevlisi için de geçerli bu, hiçbir ek ücret ödemiyorum. Bugüne kadar ödemedim. Bundan sonra değişir mi bilmiyorum. Umarım değişmez ama yıllardır bu şekilde değişmedi. Bilginiz olsun. Yani ben ne ödeyeceksem bunu burada yazan rakam neyse direkt olarak buradan alıp ödüyorum. Bu siteyi çok seviyorum. Bu siteyi tekrar söylüyorum. shop nokta universal orlando nokta com kaydedin. Mutlaka buradan çok güzel alacağınız alışverişler, figürler mutlaka olacaktır. Sadece Harry Potter için değil, çok farklı, çok güzel şeyler de yine burada var. Noble Collection'ın direkt Türkiye kargosu yok ama burada Noble Collection'a ait olan ürünleri de bulabiliyorsunuz. Arada bazen fiyat farklılıkları olabiliyor. Ona mutlaka dikkat edin. Şimdi en sevdiğim diğer ikinci siteyi göstereceğim size. Bu da harry potter shop nokta com.
Bu adrese girdiğinizde diğerinden farklı olarak para cinsi sterlin olarak geçiyor. Dolayısıyla ne aldığınıza, ben burada çok karışıklıklar yaşadım ilk alışverişimde. Dikkat edin, buranın para birimi dolar değil sterlin, euro da değil sterlin. Ay ben bir de finansçı olacağım. <laughs> Heyecanlanıyor çünkü insan, tamam mı? Gümrükte kurallar var. O yüzden e, rakam olarak yine söyleyeceğim, çok önemli hususlardan bir tanesi o. İnsan şaşırıyor ne yapacağını. Şimdi burada, burası direkt Harry Potter Shop olduğu için burada diğerleri gibi sanırım az önceki sitedeki gibi şeyler yok. Diğer farklı farklı işte filmlerin vesaire şeylerin figürleri yok galiba. Burada direkt Harry Potter var. Mesela geliyorum. Şimdi çok sevdiğim asalar var benim. Bunu size daha önce önerdim. Ama şimdi şuradan da göstermiş olayım. Yine bu arama bölümünden girerek asaları görebiliyorsunuz. Tabii ben Türkiye'den bağlandığım için benim sunucum bana direkt Türk lirası cinsinden fiyatını gösteriyor. Ama normal şartlarda buradaki fiyat sterlin. O sterlini T L'ye çeviriyor, bilginiz olsun. Mesela örnek vermem gerekirse, şimdi benim çok sevdiğim bir altın Snitch asam var. Aldım geldim. <laughs> Altın Snitch asam var ve bu asamı ben buradan aldım. Şu an bu önümde gördüğünüz asa benim bu siteden aldığım asa arkadaşlar. İnanılmaz güzel asaları var. Yine bu da Türkiye'ye kargosu olan, şunu neye koyacağımı bulamadım. Muhteşem yerlerden bir tanesi, bir diğeri. Şimdi burada da yine aynı şekilde geliyorum, bunu karta ekle diyorum. Karta ekledikten sonra başka neler varmış? Hadi Harry Potter yazalım. Harry'nin kazağı, gözlüğü, kitaplar. Ya o kadar çok şey var ki. Burası yanlış hatırlamıyorsam Shop. Tabii burası İngiltere'deki bir web sitesi arkadaşlar. Bu aynı Harry Potter Shop'un Amerika versiyonu da var. Ama orası sadece Amerika içine kargo yapıyor. Yani harry potter shop nokta com dediğinizde Amerika'daki sunucusu olan şeye gidersiniz, siteye gidersiniz ve oranın uluslararası kargosu yok. İngiltere'de olan enteresan bir şekilde tüm dünyaya kargo yapıyor. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi burada birçok şey bulabilirsiniz. Bakın mesela az önce aldığımız üç büyücü kupası orada da vardı, burada da var. Bu benim aldığım Weasley kulağı orada da var, burada da var. Gibi gibi birçok farklı şey var. Noble Collection ürünleri var. Burada tabii ki kura bağlı olarak bu fiyatlar sürekli değişiyor ama buradan kartınızı ekleyip istediğiniz gibi bunları satın alabiliyorsunuz. Yine aynı şeyi yapıyorum satın alma aşamasında. Buradan sepetime geliyorum. Sepetimde bana burada ödeyeceğim toplam tutarı gösteriyor. bin üç yüz on beş T L ödeyeceksin diyor. Devam diyelim. Devam demeyelim çünkü <laughs> üyelik oluşturduğunuzda, ben buraya üyelik oluşturdum. Adresiniz vesaire olduğu gibi çıkıyor. O yüzden devam demiyorum. <laughs> Ama diğerinde olduğu gibi bunda da aynı şekilde e, herhangi bir kargo ücreti ne kadarsa Türkiye adresinize göre bunu otomatik hesaplayıp burada alışveriş tutarıyla beraber sizden kargo ücretini ve vergi burada vardı diye hatırlıyorum. Onları da yansıtıp kredi kartınızdan tek seferde çekiyor. Yine bunun da size ulaşma süresi yaklaşık olarak dört gün gibi bir süre. Bu D H L uçak kargoyla geliyor diye hatırlıyorum. Yine dört gün, beş gün maksimum o sürede geliyor. Şimdi bu iki siteden de alışveriş yaparken çok ama çok önemli dediğim gibi dikkat etmeniz gereken hususlar neler? Birincisi, herhangi bir şekilde kılıç, işte kesici olmasa bile kesiciymiş gibi görünebilen şeyleri, kesici alet statüsünde görünen şeyleri bizim Türkiye'deki gümrük mevzuatı gereğince Türkiye'ye, ülkemize getiremiyorsunuz. Her ne kadar buradan sepete ekle demenize izin vermiş olsa dahi bunları Türkiye'ye alamıyorsunuz. Bu ürünlerden uzak durun. Onun haricinde en önemli diğer hususlardan bir tanesi bizim Türkiye'deki gümrük kuralımız gereğince yüz elli euro ve üzerindeki her şey gümrüğe takılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yaptığınız ürünlerin alışveriş tutarının, bakın alışveriş tutarı artık kargo bedeli demiyorum. Sadece alışveriş tutarının yüz elli euronun altında olmasına çok dikkat edin. Eğer yüz elli euronun altındaysa alışveriş tutarınız gümrüğe takılmadan sizin adresinize bu teslim edilir. Ama eğer yüz elli euronun üzerinde bir alışveriş yaptıysanız o zaman <laughs> çok sevgili gümrükten bir telefon alırsınız. Hatta telefon aç açmıyorlardı. Şey yapıyorlar, e, te- telgraf gönderiyorlar. Geldi bana. <laughs> Geldi bana biliyorum. Telgraf gönderiyorlar. Diyorlar ki buyurun sizi gümrük merkezimize bir alalım. Bir gelin buraya. Ee, ekstra ekstra vergiler çıkıyor. Vergileri ödemeye razı olsanız bile bu ürün Türkiye'ye sokulmaması gereken bir ürün, bunu teste göndereceğiz gibi birçok can sıkıcı şeye maruz kalabiliyorsunuz. O yüzden ne olursa olsun yüz elli euroluk bir tutarı geçmeyin. Şimdi burada evet yüz elli euro sınırı var ama sitelerden bir tanesinin para birimi dolar, diğerinin sterlin. İkisi de euro değil. Ne yapacağız? Yaklaşık olarak hesaplayacaksınız. Tamam mı? Ben bir kere yaklaşık olarak hesaplayamadım. Birkaç kere diyeyim, tamam. <laughs> Gözüm döndü. Öyle yapmayın, yaklaşık olarak o tutarın altında kalın ki garanti olsun. Kargo tutarıyla beraber yüz elli euroyu geçmesi önemli değil. Önemli olan yaptığınız alışverişin miktarı. Bir diğer önemli konu beş ürün kuralı. beş. Her ne kadar yüz elli euronun altındaki her şey size teslim ediliyor olsa da bir kişinin yine Türkiye gümrüğü kuralı gereğince bir kişinin tek seferde veya bir ay içerisinde sanırım maksimum yurt dışından Türkiye'ye beş tane ürün getirme sınırı var. Dolayısıyla her ne kadar ucuz da olsa, her ne kadar yüz elli euroyu bulmasa bile sepetinizde altı tane ürün olmasın arkadaşlar. Maksimum beş tane tek seferde veya bir ay içerisinde maksimum beş tane ürün almaya dikkat edin. Bu iki siteyi gerçekten çok fazla seviyorum ve bir şey almak istiyorsam da yurt dışından özellikle Direkt Türkiye'ye kargoları olduğu için ve çok kısa bir sürede adresime kadar getirilip teslim edildiği için ve Türkiye'deki kredi kartımla rahatlıkla ödeyebildiğim için ben bu iki siteyi tercih ediyorum. Onunla birlikte bir de Amazon var. Amazon'dan da rahatlıkla alışveriş yapabiliyorsunuz. Amazon nokta com nokta tr biliyorsunuz ki. Eğer atladığım, söylemeyi unuttuğum ya da benim aklıma şu an gelmeyen ama sizin aklınıza gelen bir konu varsa gümrükle de alakalı olabilir, bu web siteleriyle de alakalı olabilir. Yorumlarda sorabilirsiniz. Bu konuya da böylelikle açıklık getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. <laughs> Umarım faydası olur. Bir sürü bir sürü bir sürü koleksiyon figürünüz olur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.